Biz Muş Genç Adımlar Derneği olarak yaklaşık bir yıldır düzenli olarak doğa yürüyüşleri gerçekleştiriyoruz. Amacımız sadece yürümek değil, aynı zamanda Muş'un sahip olduğu doğal ve tarihi güzellikleri yeniden keşfetmek, tanıtmak, korumak, kentimizin bilinmeyen ya da çok az bilinen güzelliklerini gün yüzüne çıkarmak bizler için çok büyük bir mutluluk. Her hafta farklı bir noktada doğa yürüyüşü organize ediyoruz. Bu yürüyüşlerle sadece gençler değil, öğretmenler, doktorlar, esnaflar, kamu çalışanları gibi farklı meslek gruplarından birçok kişi katılıyor. Çeşit, bu çeşitlilik etkinliklerimizi daha renkli bir hale getiriyor. Katılımcılar bir yandan doğayla buluşurken bir yandan da farklı insanlarla tanışıyor, dostluklar kuruyor. Böylece hem sağlıklı yaşam için adımlar atılıyor hem de güçlü bir sosyal ağ oluşturuluyor.
Son bir yıl içinde altmış iki doğa yürüyüşü gerçekleştirdik. Bu yürüyüşlerle toplamda bin beş yüzün üzerinde bir katılım oldu. Bu rakam aslında insanların doğaya ne kadar özlem duyduğunu ve bu tür faaliyetlere ne kadar ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Yürüyüşlerimiz sırasında en çok gördüğümüz şey ise insanların yüzündeki mutluluk. Ee, Birçok katılımcımız doğada attığı adımın hayatlarına iyi geldiğini, ruhlarını dinlendirdiğini ve gündelik yaşamın stresini azalttığını söylüyor. Bizim dernek olarak en temel hedeflerimizden biri gençlerimizi olumsuz etkilerden uzak tutmak. Maalesef günümüzde gençlerimizin kötü alışkanlıklardan, teknoloji bağımlılığından ya da farklı zararlı, zararlı çevrelerden korumak için daha fazla çaba sarf etmemiz gerekiyor. Biz bu anlamda doğa yürüyüşlerinin çok güçlü bir alternatif olduğunu düşünüyoruz. Çünkü doğada olmak insanın ruhunu hem de bedenini besliyor. Bunun yanı sıra çevre bilinci de bizim için çok önemli. Yürüyüşlerimizde doğaya zarar verme, aksine onu korumaya özen gösteriyoruz. Katılımcılarımıza çevre duyarlılığını aşılamak için çeşitli bilgilendirmeler yapıyoruz. Çünkü inanıyoruz ki doğa hepimizin, hepimize emanet, onu korumak hepimizin sorumluluğunda. Ee, özetle şunu söylemek isterim. Bizim için doğa faaliyeti yürüyüşleri sadece bir spor faaliyeti değil. Aynı zamanda sağlıklı yaşamı teşvik eden, insanları bir araya getiren, çevre bilincini artıran ve gençlerimizin geleceğe daha güçlü hazırlayan bir süreç. Bugüne kadar attığımız adımlardan dolayı çok mutluyuz. Ee, ve bundan sonra da Muş'un güzelliklerini keşfetmeye, tanıtmaya, bu güzellikleri insanlarla paylaşmaya devam edeceğiz. Biz doğanın güzelliklerini adımlıyoruz ancak bununla yetiş-, yetinmiyoruz. Yürüyüşlerimizin ardından gez-, gezdiğimiz alanlarda çevre temizliği, te-, çevreyi temizleyerek çöp topluyoruz. Ee, bu hem doğaya olan borcumuzu ödemek hem de gençlere örnek olma açısından çok kıymetli.
E, Faslıyım. E, Muş'a geldim. Onkoloji Güller diye diye bir proje var burada. E, bir çok e, ülkeden geldik yabancı olarak. E, bur- burada gönüllüyüz ve burası çok sevdim. E, Muş'un toprağı çok güzel. Ve te- bu yürüyüş için teşekkür ederiz. Ve hiç hiç beklemedik bir şey oldu. Şimdi aradılar, dediler bir grubu toplayın, yürüyüşe gidiyoruz. İşte geldik, biz de bu kadar güzel bir şeyler beklemedik. Yani hava biraz sıcak ama normal. Ama genelde yani manzara güzel. Genelde sevdik.
Erasmus projesi için buraya geldik. Deprem projesi için. Ee, bugün dağa çıktık. Aslında güzeldi. Azerbaycan'da bu kadar, yani dağlar, dağa çıkmak bu kadar kolay değildi. Güzel bir gün oldu aslında. Doğasını beğendim. Manzarası falan da güzel. Genç Adımlar Derneği'ne de bu organizasyonu düzenlediği için teşekkür ederim.
Hola, me, hola a todos, mi nombre es Yusef, eh, originario en Marruecos, pero en vivo en España. Me gusta la cultura de Turquía en, eh, en Muş. Eh, por ejemplo, la gente de Muş, eh, me gusta a todos. Y, en, eh, just, eh, gracias a todos, gracias al grupo.
Yürüyüş yapmayı ve açık havada vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bugün Dünya Yürüyüş Günü. Bu yüzden burada bulunmak için benim için çok anlamlı. Bugünün amacı insanlara hareketi önemini hatırlatmak. Günümüzün çoğu insanı saatlerce oturmak, vakit geçirmeyi ama aslında sadece yarım saatlik bir yürüyüş bile hem bedenimize hem de ruhumuza çok iyi geliyor. Ben elimden geldiğince her gün yürümeye çalışıyorum. Yürümek hem zihnimi dinlendiriyor hem de enerji veriyor. Herkese tavsiyem fırsat buldukça yürüyün, arabayı, telefonu, işleri bir kenara bırakıp bol bol yürüyün, temiz havayı içinize çekin. En güzel terapi basit bir yürüyüşte gizli.